Borsa Çapkını kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün İndeks Bilgisayar Sistemleri Mühendislik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin inceleme videosu çekeceğiz. İnceleme videomuza geçmeden önce S P K uyarı metnince burada yer alan, yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu metni okuyup anladığınızı varsayaraktan inceleme videomuza geçelim. Ayrıca kanalıma abone olmayı ve pazar günkü ücretsiz bir şekilde eğitimlerimize katılmayı unutmazsanız seviniriz. Bunun için de bildirimlerinizi açmanızı, öncesinde de kanalıma abone olmanızı tavsiye ederiz dostlar. Her aşaması ücretsiz olan eğitimimize katılmak için e, saat dokuzu, pazar günü saat dokuzu beklemeniz yeterli. O vakitte eğitimde olursanız da elbette kıymetli bilgileri siz de edinirsiniz ücretsiz bir şekilde. Diyerekten indeks bilgisayara geçelim. Evet, indeks bilgisayar şu anda yirmi üç virgül on lirayla işlem görüyor. yirmi üç virgül on T L'de işlemini bugün sürdürüyor. Artı dört virgül elli üç yüzde ile yükselişini sürdürüyor dostlar. Şu anda burada bir direnç noktası var. Buradaki dirence yakın seviyede bulunuyor fiyat e, indeks bilgisayarda. Baktığımız zaman şöyle bir öncelikle genel görünümüne bakalım. Bu şekilde bir fiyatın hareketini gözlemlemek için Ichimoku bulutunu bir kapatalım. Evet, burada şurada gördüğünüz gibi yatay bir hareketlilik gözlemlenmiş. Burası destek noktası, ana destek noktası bu yatay hareketin on dört virgül yetmiş beş. Burada asıl direnç noktası bu seviyedeyken şu anda yeni direnç noktası yirmi dört virgül on iki seviyesinde. Dolayısıyla bu seviyede alım ve satım burada gerçekleştirilmiş dostlar. Buradaki bu seviyede de şu şekilde bir ana destek ve direnç noktasından sonra buradaki destek ve direnç noktaları belirlenmiş durumda. Hemen belirliyoruz dostlar. Evet, şu şekilde de destek ve direnç noktalarını belirlemiş olduk. Buna göre indeks bilgisayarda ana direnç yirmi dört virgül yirmi iki. Ardından yirmi iki virgül altmış iki destek noktası şu anda. Sonrasında yirmi virgül kırk altı, on yedi virgül otuz bir ve on dört virgül yetmiş beş olarak burada destek ve direnç noktaları bu şekilde görülüyor. Bunun ekran fotoğrafını alabilirsiniz dostlar. İndeks bilgisayarda e, burada trend, yatay bir trend oluşturmuş, yatay bir hareket oluşturmuş e, aralıktan beri. Buna göre de şu anda destek ve direnç noktalarımızı belirledik. Ardından Ichimoku bulutunu hemen açalım. Burada e, hedeflememiz ne olabilir? Onlara bakalım. Evet, gördüğünüz üzere zaten burada Ichimoku bulutun içerisine girip burada bir süre hatay, yatay bir şekilde hareket ettikten sonra nitekim burada e, zaten kırılım gerçekleşmiş. Düşüşle beraber kırılım da gerçekleşmiş. yirmi altı günlük ortalama dokuz günlük ortalama üzerine çıkmasıyla beraber bulutun içerisine girmiş ve şu anda da dokuz günlük ortalama yirmi altı günlük ortalamayı kesmeye doğru ilerliyor. Bununla beraber zaten Ichimoku bulutunun içerisine çıktığı için yirmi üç virgül sıfır altı direnç, pardon yirmi dört virgül yirmi iki direncine şu anda yakın bölgeye gelmiş. Bu direncin kırılımı gelebilir dostlar. Bu direncin kırılımı dahilinde bu direncin kırılımı dahilinde ne olabilir? Ee, hemen onu da sizlere burada çizelim dostlar. Bu direncin kırılımı dahilinde kanal olarak şu anda zaten fiyat bu kanal içerisinde hareketliliğini sürdürüyor dostlar. Bakın görüyor musunuz? Buradaki hiçbir fiyat hareketi tesadüf değil. Buradaki destek noktalarını görüyorsunuz. Buradaki, buradaki, buradaki ve buradaki destek noktalarını görüyorsunuz. Bunların hiçbirisi tesadüf değil. Bu destek çizgisidir dostlar. Bu kanal içerisinde hareketliliğini sürdürdüğünü gösteriyor. Dolayısıyla bu bu şekilde hareketliliğini devam ettirirse bizim buradaki ana hedef noktamız, hedefleme noktamız direnç olarak elbette yükselişle beraber bu seviyelerde bu direnç çizgisidir. Dolayısıyla kanalın direnç çizgisinde yirmi dokuz virgül yetmiş iki otuzlu seviyeleri burada görmemiz mümkün. Yine aynı şekilde buranın devamlılığı halinde, bu kanalın devamlılığı halinde buradaki destek noktamızda bu şekilde devam ettirirsek o zaman bu seviyelerde bizim destek kana-, destek kanalı, kanalın destek noktası olarak değerlendirebiliriz. Bu kanalın içerisindeki gerçekleştireceği hareketlerde bakın burada alım, burada satım, burada alım, burada satım, buradan tekrar alım, burada ufak bir karlılık, burada tekrar alım, burada artık ilerisine doğru giderse satım gerçekleştirme durumu olabilir dostlar. Nitekim hacim de zaten yüksek. Burada ortalamanın üzerinde bir hacim gerçekleşmiş ve burada da buraya doğru fiyatların hareketi devam etmesi, yani otuzlu yirmi dokuzlu seviyelere fiyatın gelmesi burada görülebilir, normal. Ama elbette söylediğim gibi burada, e, kırılması gereken bir direnç noktası var. Güçlü bir direnç noktası var burada. Şuradaki güçlü direnç noktası da yirmi dört virgül yirmi iki seviyesi. Bu seviyenin üzerine çıkması lazım ki buradaki direnç noktasını, buradaki kanalın direnç noktasına, yani yirmi dokuzlu otuzlu seviyelere gelmesini görebilelim. Önündeki tek engel şu anda kanalı vesairesini kırmış. dokuz günlük ortalamada yirmi altı günlük ortalamanın üzerine çıkışını sağladığı için şu anda sağlıyor olduğu için yirmi dört virgül yirmi iki kırılımı dahilinde burada daha da yukarıya yirmi dokuzlu ve otuzlu seviyelere gitmesini bekleriz dostlar.
Bunun haricinde hemen bu trendin güçlü olup olmadığını, ne kadar güçlü olduğunu burada gözlemlemek adına şuradaki göstergemize bakalım. Hemen sıfır seviyesini belirleyelim dostlar. Evet, sıfır seviyesini belirlediğimiz zaman bakın zaten şuradaki, şuradaki, evet, şuradaki sıfırın altına geldiği noktada nitekim burada zaten satıcılı olmuş. E, ardından e, burada yani şu satışın artık e, bittiği, burada alışın, alışa geçtiği yerde de zaten kendini yukarı doğru atmış. Dolayısıyla trendin güçlü olduğunu burada belli etmiş dostlar. E, burada fiyat belli etmese de trend de burada belli etmiş ve yönünü şu anda yukarı doğru götürmüş, yükseltmiş. E, şu anda e, trend kuvvetli, trend güçlü, yirmi dört virgül yirmi ikiye gidebilir dostlar bu dakikadan sonra. Baktığımız zaman R S I'da da aynı şekilde görüntü mev-, mevcut. R S I ile beraber aynı şekilde kendini yukarı doğru çevirmiş durumda. Dolayısıyla fiyatla beraber paralel bir şekilde hareketliliğini sürdürüyor. Bu fiyat e, anormal bir hareketlilik göstermediği için, göstergelerle beraber hareketliliğini sürdürdüğü için, paralel bir şekilde hareket ettiği için şu anda sağlıklı diyebiliriz. İndeks bilgisayarda şu anda yani yirmi üç virgül sıfır sekizler yirmi dört virgül yirmi ikiye giderse o seviyeler normal. Ee, üstü içinde tekrardan burada kırılımından sonra üç günlük bir kapanış isteriz. Buradaki kapanış gerçekleştikten sonra da burada tekrardan e, üç günlük kapanıştan sonra burada yukarı doğru gitmesini bekleyebiliriz. Ama dediğim gibi burada üç günlük kapanış şart dostlar. Şurada olduğu gibi bakın buradan sonra üste çıkmış fakat dayanamamış, geri tekrar aşağıya, tekrar çıkmış, tekrar aşağıya inmiş. Bunu görmemek için yirmi dokuz otuzlu seviyeleri görebilmek için burada dediğim gibi üç günlük bir kapanış bekleriz. İndeks bilgisayarda yirmi dört virgül yirmi ikinin üzerinde kapanışını bekleriz üç günlük olarak. Evet, indeks bilgisayarda destek ve direnç noktalarını ve genel görünümünden bahsettik. Burada ana trendin yükseliş yönünde olduğunu bahsettik. Pardon, trendin yükseliş yönünde olduğunu bahsettik. Ana trendin yatay olduğunu fakat şu anda hacimle beraber bir yükselişin olduğunu ve buradaki kanalı da bu şekilde olduğunu söyledik. Bu kanala göre hareket edersek de yirmi dört virgül yirmi iki direncinin kırılabileceğini ve fiyatın hedefleme fiyatının yirmi dokuz virgül, yirmi dokuz virgül otuz, otuz, yirmi dokuz virgül elli, otuzlu seviyelere çıkabileceğini burada biz belirttik dostlar. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi eğitim videomuz var. Sizlere her aşamasında ücretsiz bir şekilde canlı yayınlarımızı YouTube'da eğitim videolarımızı gerçekleştireceğiz. Buraya katılmak sizlerin finansal okur yazarlığınızı arttıracağı için sizleri orada görmek isteriz dostlar. Tamamen sizler için hazırlanmış bir içerik olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı istediğiniz hisleri belirtirseniz seviniriz. Bol kazançlar diliyorum sizlere.